Hepimiz zaman zaman düşünürüz, değil mi? Mesela spor salonunda o kadar ter döküyoruz, kas yapıyoruz ya da yazın güneşin altında bronzlaşıyoruz. Peki yaptığımız bu şeyler bizi temelden, yani genetik olarak değiştirebilir mi? İşte bu soru aslında biyolojinin en ilginç konularından birinin kapısını aralıyor. Evet, bütün mesele bu aslında. Spor salonunda harcadığınız o saatler ya da yazın kazandığınız o bronz ten acaba çocuklarınıza aktarabileceğiniz genetik bir mirasa dönüşüyor mu? Gelin bu konuyu aydınlatmak için genetik kodumuzdaki iki temel değişime, yani mutasyon ve modifikasyonu masaya yatıralım. Peki yol haritamızda neler var? Önce genetiğin temellerine kısaca bir bakacağız. Sonra mutasyon ve modifikasyonun ne olduğuna derinlemesine dalacağız. Sonrasında ikisini karşılaştırıp bu farkın aslında neden bu kadar önemli olduğunu konuşacağız. Hadi başlayalım. Tamam, konuya dalmadan önce mutasyon ve modifikasyonun ne anlama geldiğini tam olarak kavrayabilmek için oyunun temel kural kitabına, yani genetik kodun kendisine hızlıca bir göz atalım. Şimdi, mutasyon dendiğinde aklınıza hemen filmlerdeki süper kahramanlar gelmesin. Gerçekte bu, genetik planımızda meydana gelen kalıcı bir değişikliktir. Tıpkı bir kitabın metnindeki silemediğiniz kalıcı bir yazım hatası gibi düşünebilirsiniz. Tanım aslında çok net. Mutasyon, D N A'mızın temel yapısını, yani o genetik alfabenin harflerini veya kromozomları doğrudan etkileyen ve geri döndürülemez bir değişim. Yani genetik bilginin ta kendisi değişiyor. Peki bu kalıcı değişikliklere ne sebep oluyor? Mesela röntgen çektirirken aldığımız X ışınları, güneşin U V ışığı gibi radyasyon türleri, bazı kimyasal maddeler, hatta ve hatta vücudumuzda D N A kendini kopyalarken yaptığı ufacık hatalar bile genetik kodumuzda kalıcı izler bırakabiliyor. İşte bu tetikleyicilere biz mutajen diyoruz. Ve işte en can alıcı noktalardan biri. Mutasyonun vücudun neresinde gerçekleştiği her şeyi değiştirir. Eğer bir deri hücrenizde olursa bu değişiklik sadece sizi etkiler, çocuklarınıza geçmez. Ama eğer sperm veya yumurta gibi bir üreme hücresinde meydana gelirse, işte o zaman kalıtsal hale gelir ve nesilden nesile aktarılabilir. Peki mutasyonlar hep kötü bir şey midir? Kesinlikle hayır. Bakın solda kanın yeterince oksijen taşımasını engelleyen orak hücreli anemi gibi zararlı bir mutasyon örneği var. Ama sağda ise hepimizin bayılarak yediği çekirdeksiz üzüm gibi ticari olarak çok faydalı bir mutasyon görüyoruz. Şimdi de madalyonun diğer yüzüne bakalım, modifikasyon. Yani çevrenin genlerimiz üzerinde nasıl geçici değişikliklere yol açtığına. Bunu genetik kodun üzerine giyilmiş geçici bir kostüm gibi hayal edebilirsiniz. Modifikasyon, genlerin yapısını değil, işleyişini değiştirir. Yani D N A'daki harfleri, o genetik kodu değiştirmez. Sadece o kodun ne zaman ve ne kadar okunacağını, yani genlerin ifade edilme şeklini etkiler. İşte bu yüzden kalıtsal değildir ve geçicidir.
Modifikasyonları tetikleyen şeyler aslında günlük hayattan çok tanıdık. Sıcaklık, ne kadar ışık aldığımız, beslenme şeklimiz, hatta bitkiler için toprağın asit oranı gibi tamamen çevresel koşullar. İşte size çok klasik bir örnek, çuha çiçeği. Genetik olarak tamamen aynı olan bu bitki, eğer on beş yirmi beş derece gibi serin bir ortamda yetişirse kırmızı çiçekler açıyor. Ama aynı bitkiyi alıp yirmi beş otuz beş derece gibi daha sıcak bir yere koyarsanız çiçekleri bembeyaz oluyor. Genler aynı ama sadece sıcaklık etkisiyle genlerin çalışma şekli değişti. Himalaya tavşanı deneyi de bunu o kadar güzel gösteriyor ki, bakın, normalde bu tavşanın vücudu beyaz, sadece kulak, burun gibi daha soğuk bölgeleri siyah tüylü. Deneyde tavşanın sırtındaki beyaz tüyleri kazıyıp oraya bir buz torbası bağlıyorlar. Bir süre sonra ne oluyor dersiniz? Oradan çıkan yeni tüyler simsiyah oluyor. Bu, sıcaklığın tüy rengi geninin işleyişini nasıl değiştirdiğinin canlı kanıtı resmen. Ee, en başta ne sormuştuk? Güneşte bronzlaşmanız veya sporla kas yapmanız. İşte bunların hepsi D N A dizinizi asla değiştirmeyen, tamamen çevresel etkilere, yani güneş ışığına ve egzersize bağlı modifikasyonlardır. Ve tam da bu yüzden çocuklarınıza kalıtsal olarak geçmezler. Tamam, şimdiye kadar iki kavramı da ayrı ayrı inceledik. Gelin şimdi onları şöyle bir karşı karşıya koyalım. Aralarındaki temel farkları bir tablo üzerinde iyice netleştirelim. Bu tablo aslında bütün konunun özeti gibi. Bakın, mutasyonda D N A'nın yapısı yani temel kod değişiyor. Modifikasyonda ise sadece genin işleyişi. Biri eğer üreme hücrelerinde ise kalıcı ve kalıtsal olabiliyor, diğeri ise her zaman geçici ve asla kalıtsal değil. Sebepleri de gördüğünüz gibi birbirinden tamamen farklı. İyi, güzel, anladık ama bu farkı bilmek neden bu kadar önemli? Şimdi gelin daha büyük resme bakalım ve bunun biyoloji ve kendi hayatımız için ne anlama geldiğini görelim. En temelde bu ayrım bize kalıtımın ne olduğunu anlatıyor. Hangi özelliklerin genetik mirasımızın bir parçası olduğunu, hangilerinin ise sadece bizim kendi yaşam deneyimlerimizin bir sonucu olduğunu anlamamızı sağlıyor. Daha da geniş bir perspektiften bakacak olursak, mutasyonlar aslında evrimin motoru. Canlı popülasyonları içinde yeni özelliklerin ortaya çıkmasını sağlayan, o genetik çeşitliliği yaratan şey mutasyonlar. Bu çeşitlilik olmadan adaptasyon ve evrim diye bir şey olmazdı. Modifikasyonlar ise bize hayatın ne kadar esnek ve uyumlu olabildiğini gösteriyor. Bir canlı genetik kodunu hiç değiştirmeden sırf genlerinin işleyişini ayarlayarak çevresine inanılmaz şekillerde adapte olabilir. Bu da yaşamın bir başka mucizesi.
Artık bu iki güçlü kavram arasındaki farkı biliyorsunuz. Bir dahaki sefere farklı renkte çiçek açan bir ortanca gördüğünüzde, farklı göz renklerine sahip bir kediyle karşılaştığınızda ya da sadece aynada kendi bronz teninize baktığınızda kendinize bir sorun. Bu bir mutasyon mu yoksa bir modifikasyon mu? Emin olun vereceğiniz cevap sandığınızdan çok daha fazlasını anlatıyor.